Ulan var ya, bugün de nasıl bir sıkıcı gün anlayamadım ya. Vallahi billahi neler yapsam ki ya. Bari gidip biraz eğleneyim ya. Şu ileride çocuklar var, gidip bari onların zevkini kaçırayım. Benim adım Bebek Herobrine. Vallahi var ya, kimse beni durduramaz. Dur bakalım, gidelim bakalım şöyle kimler varmış şuralarda.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
E birader şimdi ne yapacağız ya? Vallahi var ya boş boş burada bekliyoruz ya.
Vallahi ne yapalım birader ya, biraz bekleyeceksin artık, yapacak bir şey yok ya. Baksana bakayım kimse de yok buradan. He? O gelen de kim?
Ne yapıyorsunuz bakalım lan burada? <laughs> Hadi bakalım biraz bana bir şeyler yapın ya. Vallahi da bir eğleneyim ya. Vallahi var ya, benim çok güzel güçlerim var, hepiniz biliyorsunuz ha.
Ayda ya bebek Herobrine bizden ne istiyorsun ya? Bak biz de güzel oynuyoruz kardeşim ya. Bak hem biz zengin olmaya çalışıyoruz, sen de olsana.
Aynen ya birader, sen de biraz zengin olmaya çalışsan ne olur sanki ya. Bak gel var ya çok güzel zengin olmaya çalışacağız.
Allah Allah, nasıl olacakmış o? Oğlum benden dalga mı geçiyorsunuz? Şimdi sen biraz dans et bakayım da biraz eğleneyim ya. Vallahi var ya, canım çok sıkılıyor.
Kardeşim niye dans edeyim ya, bak ne güzel zengin olacağız. Sen de zengin ol, ben de zengin olayım. Eğer var ya zengin olursan dans ederim bak.
Aynen kardeşim ya. Bak zengin ol. Bak ben zenginim. Şimdi gideceğiz var ya, Arda'yı zengin yapacağız. Gel sen de zengin ol. Dediğin gibi eğer Arda zengin olursa dans etsin ya. Ne diyorsun o işe?
Benim paraya ihtiyacım yok ki ya. Ben gidiyorum markete. Ondan sonra alıyorum bir tane ekmek, çıkıyorum ya. Veriyor bana, bir şey yok ki.
Ama işte şimdi tek onunla değil ki. İstediğin arabaları alabileceğin, istediğin evleri alabileceğin ya. Bak gel bir deneyelim istersen ya bebek Herobrine. Ciddiyim bak.
Vallahi aynen bak. Vallahi var ya çok güzel zengin olacağız. Aklımızda çok güzel bir şey var.
Allah Allah, nasıl olacakmış o, anlatın bakayım. İyi, güzel güzel. Bakalım, anlatın bakalım nasıl olacak bu?
Şimdi var ya şu ilerideki su parkını biliyorsun değil mi? Biz orayı var ya satın alacağız. Böyle biraz cebimizde para var. Sonra gideceğiz oradan var ya millete böyle oyun girerken para alacağız.
Aynen kardeşim. Eğer senin de paran varsa gel ortak ol bizimle. Vallahi var ya çok güzel paralar kazanacağız. Hem Arda da zengin olacak ya. Ben para almayacağım. Benim param var.
Benim param yok kardeşim ya. Ben de size ortağım. Benim para vermeme gerek yok. Ben ne yaparım biliyor musunuz? Ben ilerideki çocukları böyle çağırırım var ya, hep zengin olurum.
Doğru söylüyor Rüzgar. Hem Herobrine bebeği tanımayan yok ya. Herkes bebek Herobrine'i tanıyor.
O zaman tamam öyle olsun ya. Ben gideyim en iyisi var ya şurayı satın alalım biz Arda o zaman seninle. Hemen başlayalım kardeşim. Vallahi var ya hem duruyoruz hem para kaybediyoruz. Hadi beyler.
Hemen bugün de başlıyoruz ya. Oğlum yarın başlasaydık ya. Hemen canım sıkıldı. Ben biraz bir insanlara böyle Oyunlarını bozacaktım ya.
Kardeşim boş ver ya, bozup ne yapacaksın ki oyunlarını? Bak ne güzel şimdi oyun oynayacağız ya, gerek yok bak. Hem parayı bulunca çok güzel oyunlar oynarız, sen merak etme.
Aynen be kardeş, ne yapacaksın çocukların oyununu bozup ya. Bak gel var ya çok güzel oyunlar oynayacağız. Şimdi var ya sen git etrafta kim var kimse yok var ya herkesi çağır. Kerem komiser olsun benim babama kadar çağırabilirsin ya.
Kardeşim ben senin babanı nereden bileyim ya? Allah Allah. Tamam ben herkesi çağıracağım. O zaman var ya. Bak benden gizli var ya. Sakın para kaçırmayın ha. Vallahi yakalarsam biliyorsunuz kötü olursunuz.
Yok birader, biz şimdi gidelim su parkını açmaya, tamam mı? Sen de var ya git milleti çağır.
Aynen birader sen git milleti çağıra dur. Biz de burada var ya gidelim böyle bak ya sağa sola gidelim alalım böyle düzeltelim temizliğe dururuz hem kardeşim ya. Vallahi iyi olur ha.
Tamam o zaman uzatmayın, hemen gidin. Ben de milleti çağırmaya başlıyorum. Tamam siz gidin, ben buradan gideceğim. Kimse yok. Dur ben şu markete bir gideyim de bir bakayım kimler var kimler yok ya. Şu meyveden ben var ya biraz yiyeyim ya. Tadı ne kadar güzel. Neyse. Markette kimse yok ya. Ya ben gideyim en iyisi başka bir yere daha. Bu ne kardeşim, yatılı okul mu kaldı ya? Burası neymiş böyle ya? Dur bir girelim bakalım burada kimler var kimler yok.
Bugün de var ya iş verecek kimse bulmuyorum ya. Bu bulabilsem var ya uf ya var ya herkes var ya şu an herkesi öyle polis alabilirim ya. Dur bakalım şu kapı nereye gidiyormuş ya bir girelim bakalım.
Dur bakalım şöyle bir girelim. Selamun aleyküm. Hoppala. Kardeşim merhaba ya. Var mı bizim burada kaydıraklı işi falan? Bak gel bizim şurada güzel bir iş var. Lazımsa verelim sana ya. Vallahi bak hemen şurada.
Hoppala dur bakayım kardeşim ne dediğim belli değil ya. Ne diyorsun ya? Hoş geldin sen de kimsin bakalım.
Ya polis abi, ben bir polis görünce bir değişik oluyorum da kusura bakma ya. Arkadaş nereden çattık ya? Ya böyle kapıyı da hızlı hızlı açtık ama kusura bakmazsın artık polis abi.
Yok ya sıkıntı yok. Hayırdır ne için geldin ya ama bir daha olmasın bak ha.
Abi bizim şu şehirdeki su parkı var ya, biz orayı açtık. Vallahi davetlisin, bekliyoruz ya. Vallahi sana bedava bebek Herobrine gönderdi de bedava alsınlar içeriye.
Allah Allah. <laughs> İyi bakalım bir gelirim bir ara da senin şu an işin var mı? Bak sana bir görev vereyim.
Hayda bak şimdi böyle iyi olmadı ya. Benim şu an bir işim var abi de az bir şey. Onu halletsem ya. Para kazanıyoruz vallahi.
Şimdi de kazanırsın ya. Vallahi öyle paralar kazanırsın ki zengin olursun o derece.
Allah Allah. Benim de var ya zengin olmama ihtiyacım var ya. Birisini <clears throat> oynatacaktım da dur bu. He ya, birisini de işte böyle arkadaşlarıma veririm.
Tamam var ya tam aradığım tipsin var ya. Hem böyle zekisin hem böyle var ya çevik gibisin var ya iyi olur. Kardeşim bak şehirde şimdi banka soyulmuş tamam mı? Biz onun suçlularını arıyoruz. Eğer bulursan var ya o parayı getir. Bak sana banka sahibi para verir ya.
Ne? Vallahi mı? Ben hemen gideyim başlayayım ya. Hadi görüşürüz.
Ulan dur. Ya adamların daha neye benzediğini söylemedik ya. Neyse var ya bir gitsin bakalım bir şeyler yapabilirse yapsın.
Allah Allah kardeşim niye kimse gelmiyor ya? Herobrine Allah başlamadı mı bebek Herobrine ya? Vallahi kardeşim sen neyi biliyorsan ben doğru biliyorum. Bekledim bekledim kimse gelmiyor ya. Bu ne ya? Vallahi biz var ya zarar edeceğiz gibi kardeşim. Senin zenginlik iş gibi. Yok ya bence bebek Herobrine yapar ya. Bence var ya biraz daha bekleyelim kardeşim ya. Bence gelecek.
Yok kardeşim burada bu ne lan? Oğlum bunun burada ne işi var ya? Kardeşim hırsız gördün mü? Ya ben ne diyorum ya? Tamamdır, buraya kimseler gelmez. Vallahi var ya zengin olduk ya, zengin olduk. Vallahi doğru dedin ikizim. Kardeşim biz niye birbirimize benziyoruz ya? Aha bura ne ya? Kesin burası var ya. Selamun aleyküm. He, gel lan buraya. Ana ya sen de gel al sana. İşte burası. Güzel güçlerim de nerede olduğunu göreyim. Bu değil. Şuraya bakayım. Bu da değil. Ben burayı var ya bulurum. Aa!
İşte altınların hepsi burada. <laughs> Ben gideyim en iyisi var ya. Bunu Kerem komisere söyleyeyim ya. <laughs> Tamamdır. Hadi bakalım. Zengin oldum. Hadi bakalım. <laughs> Hadi gideyim bari biraz söyleyeyim ya. Aklıma bir şey geldi ya. Ben bunu Kerem komisere niye söylüyorum? Bunlar benim olsun. Ben de zengin olayım ya. <laughs> Neyse altınlarıma kavuşmanın vakti geldi. Ben gideyim de şunu biraz daha dans ettireyim ama önce altınları bir saymam lazım.
İşte altınlarım. <laughs> Kaç tane var sayayım. Hepsini sayacağım. Hepsini. <laughs> Hepsini sayacağım. Zengin oldum. Zengin oldum. <laughs> Şimdi tam sırası sizde. Gideyim bari Kerem komisere söyleyeyim ya. Selamünaleyküm Kerem komiser. Nasılsın ya? Vallahi var ya ben bulamadım ya. Vallahi yemin ediyorum var ya ne karışık bir şehirmiş ya. Ben vazgeçtim kardeşim, para kazanmak istemiyorum. Vallahi ben zenginim zaten Kerem komiser. Benim babam var ya çok zengin bir adammış, bana paralarını vermiş ya. Vallahi ben gidiyorum Kerem komiser, görüşürüz, hadi Allah'a emanet.